Değerli arkadaşlar, Ruhsal Araştırmalar Enstitüsü'nden herkese merhaba. Ruhun aynı anda iki bedende olup olmadığı veya bedeni terk etmiş olan bir varlığın spatyumda dünyevi imajlar içerisinde kalıp kalamayacağı soruluyor. Evet, bunun için özellikle sizlere Üstat Doktor Bedri Ruhselman'ın İlahi Nizam ve Kainat adlı eserini Türkçeleştirilmiş haliyle baştan sona okumanızı tavsiye ediyorum. Hem bu eserde hem de yine Üstad Bedri Ruhselman'ın yapmış olduğu deneyler ve buna paralel olarak yurt dışında da başka araştırmacıların yapmış olduğu ölüme yakın, ölüm sonrası deneylerinde bunun aslında nasıl olduğu çok net bir şekilde anlaşılmaktadır. Bunlardan bir tanesi herhangi bir temas, herhangi bir deney ya da bir ruhsal celse içerisinde bir varlığın birden fazla bedene enkarne olduğu, birden fazla bedende hayat yaşadığı hiçbir şekilde anlaşılamamıştır. Yani bunu anlamak için o iki ayrı varlığı bulup o iki varlığın aynı ruh olduğu hem deneylenememiştir hem de tespit edilememiştir. Onun için bu soruya şu anda evet mümkündür diyemiyoruz. Bunu diyemeyiz. Şu anda böyle bir bilgimiz yok. Tam tersine örneğin İlahi Nizam ve Kainat adlı eserde gördüğümüz kadarıyla bir ruh ancak bir dünya hayatında bir bedene bağlanabilir diye çok açık ifadeler söz konusudur. Çünkü zaten bir varlık belli bir kapasitededir ve dünya hayatına bağlanırken bir genetik malzeme ihtiyacı içerisindedir. Yani içine gireceği duygu halleri, içine gireceği diğer başka hal ve durumlar ona farklı farklı tecrübeler, farklı farklı seçimler yaptıracaktır. Böyle olduğu için bir varlığın kendi hayat planına uygun olarak bir tek beden seçmesi, o bedenin imkanları vasıtasıyla hayatını yaşaması çok mümkündür. Ve zaten böyle de olmaktadır. Bir varlığın ikinci bir bedeninin olması zaten o varlığın da anlayışı dışında olacaktır. Yani biz şu anda kendimizin ikinci bir bedenini bulamayız, anlayamayız. O yüzden böyle bir arayış içine girmenin de bize ne bir faydası vardır ne de bizim için bir sonuç meydana getirecektir. Çünkü bizim içinde bulunduğumuz hayat kendimize ait olan, kendi yapmamız gerekenler, kendi öğrenmemiz gerekenler, kendi tamamlamamız gereken bir sürü durumlarla alakalı olmaktadır. Kaldı ki bir varlık bedenini terk ettikten sonra yine sorulduğu gibi kendisi eğer öldüğünün farkında olmuyorsa, kendisi eğer bedeni terk ettiğini anlayamıyorsa içinde bulunduğu imajinatif hal onun son yaşadığı hal olmaktadır. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü soru, sorularınızda soruyorsunuz. Bunları bu kadar rahat nasıl anlatabiliyorsun? Bunları nereden biliyorsun? Nereden deneyimledin? Çünkü bedensiz varlıklarla düzgün, iyi, gerçek medyumlar aracılığıyla temas kurulabilmekte. O varlıkların öldükten sonra spatyuma intikal ettikleri durumları zaten kendilerine sorulabilmektedir. Bizim burada yaptığımız önce o medyumu bulmak, o medyumu yetiştirmek, sonra bedensiz bir varlıkla temasa geçmek, o bedensiz varlığın gerçekten bedensiz bir varlık olup olmadığını anlamak, bu çok önemli. Öbür türlü bu bir inangaçlık olacaktır. Eğer bunu anladıysak, yani orada bir takım deliller elde ederek o medyumun hiç bilmediği bazı özellikleri o bedensiz varlık bize söylüyorsa eğer, bunun gerçekten bir ölmüş bir varlık olduğunu anlayarak ona rahatlıkla içine, içinde bulunduğu hallere ait soruları sorabiliyoruz. Bu sorular neticesinde de onların verdiği cevaplarda zaten tek bir hayata ait tek bir imajinatif hal görüyoruz. Tek bir hayata ait olmasa iki tane hal, hal mi olacak? Ya da tek bir hayata ait olmasa acaba o varlık, o diyelim ki yaşadığı birinci, ikinci, üçüncü beden varsayım tabii, içerisindeki hangi hayatı hatırlayacak? Dolayısıyla sadece buradan bile yola çıkarak bir insanın yeryüzünde yaşarken bir tane bedeni olduğunu düşünüyoruz. Şimdi hepimiz hayat içerisinde bildiğiniz gibi bir takım durumlar yaşıyoruz. Bu yaşadığımız durumlar nelerdir? Çocukluk, okul hayatımız, o bittikten sonra iş hayatımız, aile kuruyorsak aile hayatımız, kurmuyorsak o haldeki hayatımız ve ondan sonra yaşlılığımız vesaire gibi yüzde seksen doksan insanlar benzer süreçlerden geçerek benzer dönemlerde bir hayat yaşıyorlar. Şimdi eğer bir insan ölüm hakkında, öte alem hakkında, hayatın amacı hakkında gerçekten net bir bilgiye, gerçekten berraklaşmış bir hissiyata sahip olmazsa, bu durumda aslında ölümü hiç beklemediği için ölümü de fark etmemektedir. Fark etmediği ölüm hali gerçekleşince de varlıklar öldüğünü anlayana kadar ya da ruhsal rehberlerin ona öldüğünü anlamasını sağlayana kadar günlük hayatını geçirdiği işler içerisindeki kendine ait bir imajinatif kapalı sistem içerisinde e, varlığını sürdürmektedir. Nedir bu? Her sabah gene kahvaltısını yapmaktadır, işine gitmektedir, insanları görmektedir, ortamları görmektedir. Ama ondan sonra buralarda yine rehberlerin müdahalesi ve yardımıyla ufak ufak süreksizlikler olmaktadır. Mesela işte akşam hiç olmamaktadır. Diyor ki varlık, ben hep buradayım, hiç akşam olmuyor, hiç eve gidemiyorum. Aslında orada gece gündüz mü var? Orası bir fizik mekan değil, İmajinatif bir mekan. İmajinatif bir mekan olduğu için zaten gece gündüz olmuyor. Eğer şansı varsa, biraz kafasını çalıştırırsa yahut da ölüm fikriyle yeryüzünde yaşarken biraz içli dışlı olmuşsa, burada hiç e, akşam olmuyorsa buna göre acaba ben şu anda hangi durumdayım? Neredeyim? Aslında orada ona rehberlerin tesir etmesi durumu söz konusudur. Buna benzer olarak varlık kendisi artık öldüğünü anlayana kadar, ki biz buna uyanana kadar diyoruz. Uyandığında onun için zaten bir vicdan muhasebesi süreci başlamakta ve devam etmektedir. Bu vicdan muhasebesi süreci içerisine girmek bazı varlıklar için çok neşeli, mutlu, bazı varlıklar için de çok ıstıraplı ya da her ikisini birden yaşanan durumlar söz konusu olabilmektedir. Ama arafta kalmak dediğimiz, eskilerin arafta kalmak diye ifade etmiş olduğu o öldüğünü fark etmeme halinden çok daha iyidir. Çünkü varlık bu sefer, yani hepimiz öyle bir duruma girdiğimizde kendi iç muhasebemizi yaparak, kendi vicdani değerlendirmemizi yaparak hayatımızı bir film şeridi bir gözümüzün önünden geçirdikten sonra onu iyice inceleyerek hedeflerimize ulaşıp ulaşmadığımızı tespit ederek yeni bir hayatın, yeni bir bedenin ve yeni bir mukadderat programının yolunu tutuyoruz değerli arkadaşlar. Bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen Ruhsal Araştırmalar Enstitüsü'nü YouTube, Instagram ve Facebook mecralarında izlemeye, takip etmeye, beğenmeye devam edin. Desteğiniz bizim için çok önemli. Herkese selam ve sevgiler sunuyorum.